Selam arkadaşlar. Sezo ve Hüso'nun kanalına hoş geldiniz. Bugün açılışı B M W'den yapıyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bizim en sevdiğimiz markamız B M W'ye geldik. Bugün sizlere büyük bir arabayla açılış yapmak istiyoruz.
Hangi modelmiş Hüso'cum?
B M W X M serisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu arabanın şöyle büyüklüğüne bakın. Ha şu jantlar bilmiyorum kaç solluk ama yirmi üç solmuş arkadaşlar.
Ne kadarmış Hüso'cum arabanın fiyatı?
yirmi üç sol. <laughs>
Piyesi ne kadar?
yüz doksan bir bin iki yüz elli dokuz euroymuş kilo.
Oo, bayağı pahalı.
iki bin yedi yüz seksen beş kilo ağırlığı varmış arabanın. Bunun yanında P S'ine görebilirsem K V.
Çok büyük değil mi?
Onları yazmamışlar arkadaşlar. dört yüz doksan K V. Hesabını yapmak lazım. Şu arabanın büyüklüğüne.
İçini çekebilir misin Hüso'cum? Yakınına getirip.
İçerisi güzel çıkarsa yapalım. Dur. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içerisi böyle gözüküyor. Bakın. Bak, kırmızı. Daha fazla ben gözüküyorum ama olsun. Arkadaşlar arkasından da böyle gözüküyor bakın. Çok enteresan bir araba. Ama yüz doksan bir bin lira arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen yanında bakın biraz daha küçüğü. i sekiz. E, küçük de sayılmaz ama o da aynı göründüğünde.
Çekebilecek miyiz? Şöyle.
Ha, bu da X sekizin içerisi arkadaşlar. Bakın çoğu yer karbon. Oo, şeye bak. Ha, panele. Evet sevgili arkadaşlar.
i sekiz de yüz iki bin beş yüz doksan dokuz euro arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç P S varmış? üç yüz yirmi altı P S varmış bunda da. Eğer taksiti biraz yüksek, bin yüz euro. otuz altı aylık. Ondan sonra tekrar taksi bindirebiliyorsunuz. Hemen yanında ne var gülüm? E bu da i sekiz. Arkadaşlar bunlar komple elektrik gördüğünüz gibi. Zaten önlerinden, panellerden belli. i sekiz, i sekiz. Dur bakalım bunun fiyatına. Ha, bu birazcık ucuz. doksan sekiz bin beş yüz elli sekiz euro. Hakikaten içerisi çok fena gözüküyor.
İçerisi gözüküyor mu?
Gözüküyor ama şey yapıyor. Şey paneline bak size. Ama harika bir araba. Arkadaşlar bu da X, X-Drive elektrikli. Kaç? iki yüz doksan iki beygir gücü varmış arkadaşlar. Bunlar, bunlar yeni araba. Gördüğünüz gibi liste fiyatı da doksan bin dokuz yüz kırk dokuz euro arkadaşlar. Bunlar da böyle. X-Drive bile doksan bin euro olmuş. Bu da yanında yine.
Renkleri de güzel.
Bunlar özel renk. Ha, bu elli üç bin euro.
Ne kadar?
Bu X bir. X-Drive X bir.
Bunların piyesi ne kadar?
Bu yüz otuz altı beygir gücü. Ondan onun fiyatı düşük. elli, elli üç bin dört yüz kırk dokuz euro.
Benim mini de yüz otuz altı piyesi.
Niye? Ama büyük arabaya o kadar P S az.
Az bence.
Bence. Öyle bakarsan.
Şöyle gidelim.
Ha, bu binek türleri bu galiba. Beşlik tür olabilir bu.
Bu da M yazıyor.
Ha, bunun liste fiyatı yok.
Fiyat yok bunda.
Ha, bu kombi modeli. Yine elli altı bin euro. üç on sekizmiş. Bunlar. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz elli beygir gücü. Bu kadar da kuvvetli de değil ha. Ama elektrikli.
Elektrikli. Hmm.
He. Artık elektrikli olmayan araba neredeyse kalmadı baksana. Hepsi aynı.
Evet.
Ha, kombiler var işte biraz da. Bunun yanında.
Benim beğendiğim bu, şöyle göstereyim.
Ha, bunun var mı liste fiyatı? Ama baksana sen.
Bunun fiyatı var. Çok güzel.
Bu M.
Bu neymiş?
Z dört M kırkmış. yetmiş dokuz bin yedi yüz altmış sekiz euroymuş arkadaşlar. Bakın. Ama üç yüz kırk beygir gücü var üzerinde. sekiz yüz altmış beş euro aylık ödeme yapabiliyorsunuz.
Şöyle.
Kabroya yazın güzel olur ama değil mi size?
Evet. İki kişilik.
Aa, gelsene gel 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 şuraya bak. Şuraya bak şuraya. Şuraya. Bak.
Güzel.
İşte M serilerinin özelliği bu. Arkadaşlar bunlar da komple M dört serileri. Bunlar yine özel. Evet. Bir tanesine bakalım. beş yüz on beygir gücü var arkadaşlar. yüz yedi bin sekiz yüz yirmi sekiz euro. Evet. Ama bunlar hepsi yeni araba.
Evet. İçi de güzelmiş Hüso.
Kullanmışlar biraz daha ileride. Biraz sonra oraya geçeriz. Baksana bunun da paneline bak. Komple paneli gidiyor. İçeride. Ama güzel. Evet, aynı modelin
Beyazı.
beyazı. Ya bu doksan bir bin euro. Nedenini bilmiyorum. dört kırk. Diğeri kaçtı? Bu dört kırk i. Oo.
Bu farkı neymiş?
O kompresyon diyor. doksan bir bin euro.
Bu da güzelmiş.
Bu da yüz yirmi iki bin euroymuş arkadaşlar. Ya galiba şu özel tasarımları var bunun. Ha, bu da beş yüz on P S'ti galiba.
Öyle mi? Piyesi yüksek.
Evet.
yüz yirmi iki bin euro.
Be beş yüz on beygir gücünde.
Hmm. Şöyle gelelim.
Ama ekstra spor araba. Ha, biraz da kabriyosu var bak. Ha, bu mesela bu dört yirmiymiş. yetmiş bir bin sekiz yüz euro. Ama hala bu çadırlar var ha bunlar. Metal,
Demek ki seviyorlar öyle.
metal olanları daha şey güzel oluyor.
Evet.
Evet. Şimdi Mini'ye geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz aynı yerde Mini de var. Yine B M W'nin S serisi.
Bu ne kadarmış?
Bunlar kullanılmış halinde. Kaç?
Ayda üç yüz doksan dokuz euro taksi.
otuz altı bin sekiz yüz liraymış arkadaşlar.
Bu dört kapılı değil mi Hüso?
Aynen.
Yani beş kapılı diyoruz.
Yani dört yüz euro aylık ödemesi var.
Şöyle.
Ha, birkaç tane hep S modeli var.
S modeli. Bunun piyesi yüksektir.
O, o da S'ti ama onun fiyat, piyasasına bakmadık.
Ayda ne kadar? yüz doksan, yok, dört yüz doksan.
dört yüz doksan dokuz euroymuş. Bu da yüz yetmiş sekiz beygir gücü. otuz sekiz bin euro. Ama kullanılmış. Yılını yazmıyor burada. Yılını bakayım bulamadım. Yıl. Yıl, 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 yıl.
İçini tam çekemiyorum, gölge yapıyor.
Bilmiyorum, yılını bulamadım ama. Ama kullanmış bir araba belli.
Evet.
Yeniler içeride.
Bakın arkadaşlar, ayda doksan dokuz euroya şöyle beş kapılı sarı bir mini. iki bin on beş model. Toplam fiyatı sekiz bin dokuz yüz seksen euroymuş. Ayda doksan dokuz euroya alabilirsiniz. Bu da yirmi bir bin dört yüz seksen euro. iki bin kaç model Hüso'cum? iki bin yirmi bir.
iki bin yirmi bir model.
beş kapılı. Şöyle otomatik vites. İçerisini çekmeye çalışıyorum ama tam olmuyor.
Yok.
Evet. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır sıfır bir faiz. Yani faizsiz sayılır. O da işlem parası gibi geliyor. Bakın araba iki bin yirmi bir model. on iki bin kilometre varmış. yirmi beş bin euro diyelim.
Ayda iki yüz yirmi dokuz elektrikli B M W.
yirmi dokuz euro B M W i üç serisi. Arkadaşlar yine B M W'nin M serilerinden iki, M iki serisi iki otuz beşlik otuz sekiz bin dokuz yüz seksen euro. Fiyatı içerisinde bak gördüğünüz gibi yok yok. üç yüz seksen dokuz euro aylık ödemesi var. Hem küçük hem flot bir araba. Evet arkadaşlar yine birlik serisi kaç? iki bin yirmi bir model iki yüz dokuz euro aylık ödemesi var. yirmi bin sekiz yüz doksan euroymuş arkadaşlar. otuz bir bin dokuz yüz elli kilometre üzerinde. Ama görünüşe bakarsan güzel gözüküyor.
Aynen. Ha, yine beyazı var. Hemen hemen fiyatlar birbirine çok yakın. Biraz daha pahalı. Araba yeni. Ya yirmi üç modelmiş bakın arkadaşlar. iki bin yirmi üç model iki yüz kırk dokuz euro aylık ödemesi var. yirmi altı bin sekiz yüz doksan euro. Bak yine birlik serisi. Kaç? iki bin on dokuz model. otuz bin kilometre var üzerinde. on dokuz bin dört yüz seksen euro.
Kaç P S'miş bunlar?
yüz otuz altı P S bunların hepsi. Bak bu yüz kırk.
yüz kırk P S.
Öbürküler yüz otuz altı idi. dört P S fark var.
Hmm, iyiymiş.
yüz doksan dokuz euro aylık ödemesi.
Şöyle çekelim.
Ha, yine yanında bunlar birlik serileri.
Çok araba var değil mi Su? Benim
Ya, araba çok. Ya bu da iki bin on dokuz model. yüz doksan dokuz euro.
şöyle çekeyim ben size.
Ha, bunda M Sport varmış. Hani M modeli değil, Sport modeli. Ya yirmi iki bin sekiz yüz kırk euro.
Harika değil
Ee, iki bin on dokuz model. iki yüz altmış dokuz euro aylık ödemesi var. Hani birlik seriler hemen birbirine yakın sayılır. Ha, yirmi iki bin euro, iki yüz elli dokuz euro.
Bak şurada bir tane mavi var. B M W
Ha, bu
bir on altı.
kaç? iki bin on dört modelmiş arkadaşlar bu. Bakın.
on dört bin dokuz yüz seksen euro. Ayda yüz otuz dokuz euro.
yüz otuz dokuz euro aylık ödemesi var.
Hı, iyiymiş. Şöyle mavi. Mavi sevenler için.
Yani küçük şehir için güzel oluyor.
Şehir içi evet. Şöyle arabaları çekelim.
Ha, bu tarafta üçlük serisi. Kombisi var. Artık bunlar son zamanlarını yaşayan arabalar. Ha, bunlar beşlik serileri.
Bu ne kadarmış?
Ha, yılına bakalım. iki bin yirmi model. yüz altı bin kilometresi var. iki yüz altmış beş beygir gücü varmış arkadaşlar üzerinde gördüğünüz gibi. otuz beş bin sekiz yüz doksan euro.
Aylık dört yüz kırk dokuz euro değil mi taksit?
Aynen.
Şöyle.
Beşlik serisi. Yani.
Seç beğen al. Çeşit çeşit.
Ha, bu da bak iki bin on yedi model M serisi bu.
kırk dört bin dokuz yüz kırk euro.
dört yüz altmış iki beygir gücü varmış arkadaşlar.
Hmm.
Yani dört yüz elli dokuz güzel olur bu.
Arkadaşlar yine M serisi dört yüz kırk i e, iki bin yirmi bir model kırk dokuz bin sekiz yüz doksan euro. Aylık dört yüz seksen dokuz euro veriyorsunuz. Ama beyaz da güzel yakışmış değil mi?
Beyaz güzel olmuş. Şöyle. B M W'nin kralına geldik.
Ee, X altı.
X altı.
Bu da M serisi bakın. Lastikler gitmiş ama yine de var.
Fiyatı yok mu?
Fiyatı yok. iki bin on sekiz modelmiş bir de.
Değil mi?
Ama fiyatını göstermemişler. beş yıllık araba. Vardır yine el altmış yetmiş bin aşağı değildir bu.
Evet.
Ama Avuçlat'ın bayağı güzel M serisi. Mesela buradan yemiş bak, buradan sürtmüşler. Ha. Bunlar da X beş arkadaşlar. Bunlar da en çok tutulanlardan.
Beşlik serisi.
Ha.
Şöyle.
Bakın iki bin yirmi model yetmiş beş bin kilometrede elli beş bin sekiz yüz doksan euro. yedi yüz on dokuz euro aylık ödemesi varmış. Öyle almak isteyenler için. Bak yine hemen hemen birbirine yakın altmış beş bin euro. Fiyatları elli sekiz bin euro.
Bu ne kadar?
Bunları ha, iki bin yirmi model bu da. Ha, bu X dört bak, bu biraz daha küçük yerden.
Bu da güzelmiş.
X altıya nazaran biraz daha küçük.
Ne kadar? kırk beş bin, kırk sekiz bin euro.
kırk altı bin dokuz yüz seksen euro.
kırk altı bin dokuz yüz seksen. Ayda dört yüz.
doksan dokuz euro.
Taksitli ama güzel bir araba. Modeli güzel.
Yani Jeep modelleri biraz daha yüksek.
Oo, kırmızı da güzelmiş Hüso.
Bu da X dört beş yüz on dokuz euro. Yine X dört. Hemen hemen birbirine yakın fiyatlar. Evet sevgili dostlar. Bugün az da olsa B M W'yi gezdik. Enteresan fiyatlar var. Çok yeni, çok pahalı olan arabalar da var. Bunun yanında bütçeye uygun arabalar da var. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Herkese hoşça kalın.
Dostça kalın. Bay bay.